Çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar sağ tarafımda Çaçal, sol tarafımda Zeyze ile birlikte bir resim çizme oyunun daha karşınızdayız. YouTube'da söylediğim videolarımı izleyen ve benimle arkadaş olan arkadaşlarımız var.
Evet.
Roblox'ta oyun oynamaya çalışıyoruz. Az önce bir tanesi aktifti hatta beraber oyun oynayacaktık. Ama gel gelelim. Ee, arkadaşımız yanlışlıkla oyundan çıktı sanırım. Videomu izliyorsa bundan sonra anket yapacağım. Anketlerle birlikte şu saatte oyuna gireceğim. Siz de gelin şeklinde belirteceğim. Gelen olursa beraber oynayacağız.
Şimdi Cadılar Bayramı çiziyoruz arkadaşlar.
Evet, Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı'nın klasiğini çizmek istemiyorum. Bal kabağı çizmek istemiyorum.
Ne? Ben onu çiziyordum.
E çiz. Onda bir şey yok ki isteyen çizebilir. Ben bu yüzden ilk olarak ev çizeceğim. Sonra iki tane çocuk çizeceğim sıraya girmiş şeker bekleyen çocuklar çizeceğim.
Benim aklıma çok mantıklı bir şey geldi.
Mantıklı mı?
Ben de bal kabağı çiziyordum.
Olabilir anneciğim bir şey olmaz ki.
Ben de balkabağı çiziyorum.
Ne?
Ne?
Neden hepiniz balkabağı çiziyorsunuz? Manyak mısınız?
Hı, Cadılar Bayramı deyince aklımıza o geliyor.
E, benim de aklıma o geliyor.
Bizim kültürümüzde Cadılar Bayramı yok ki.
Ha, doğru nereden bileceksek. Ama ben ilk ev çizeceğim sonra şey falan. Evin içine boyamama illa gerek var mı ya? Üşeniyorum çünkü.
Şeker de çizeceğim de şeker nasıl çiziliyor onu bilmiyorum.
Çatısı kare şeklinde bir ev yapıyorum.
Kimse bakmasın. Bu arada ben çok güzel çiziyorum şu an.
Arkadaşlar annem o kadar komik çiziyormuş ki az önce görünce bir göz atayım dedim de.
Olmuyor ki. Fırça çok büyük.
İnceltebiliyorsun.
Biliyorum ama olmuyor. Tamam, bal kabağı çizdik.
İncelt.
Başka ne çekeceğiz? Aa bak geldi takipçimiz.
Aa,
Tam adını söylediğim takipçimiz, YouTube'dan bizi izleyen arkadaşımız şu an oyunumuza dahil oldu.
hoş geldin Zeynep.
Ben şeker çizeceğim bu arada.
Hoş geldin Zeynep. Bizimle birlikte Roblox'ta oyun oynamak isteyen, videomuzu izleyen arkadaşlarımızı oyunumuza dahil ediyoruz. Sizleri de aramızda görmek de istiyoruz.
Evet.
Ne çizelim başka? 57 saniye kaldı. Benim böyle bitecek galiba ya.
Hayır benimki de öyle bitecek galiba.
Canavar çizeyim. İskelet.
Anne <laughs> neden komik olmak zorundasın?
Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Ona kalırsa <gasps> iyice şakayı kakaya çevirdim.
30 saniye kaldı.
Ne?
Ne?
Bir tane de balkabağı çizeyim bırakayım bence.
Bal kabağına yumruk atan bir. Yumruk da atmıyor da tutmaya çalışıyor. Ne yapıyor bu ya?
Anne manyak mısın?
Anneye manyak denmez.
Ama manyaksın yani az da dozda olsa.
Tamam birazcık manyak olabilirim.
Kadın manyak olduğunu kendisi bile kabul ediyor.
10 saniye.
On. Eyvah eyvah eyvah.
9, 8, 7, 6,
Yetişmiyor benimki.
5, 4, 3, 2, 1,
5, 4. Hadi şuraya bir tane de yıldız yapayım. Aa, olmadı.
Bakalım bize ne puan vereceksin Zeynep aşkım.
Acaba oyuna girdim mi? Dahil oldum mu onu bilmiyorum. Aa, balkabağı çizmiş.
Ya
Kim bu?
ne bileyim adını yazsın ama. 3 verdim.
2.
2. Ben de 2 verdim.
Ben de 3 verdim. E, Güzel çizmiş en azından. Bakayım.
Oo annem bu.
Saç stilinden mi?
Anneme puan veremedim.
Annemin ekranına bakınca yıldız puan ver.
Ne?
Portakala benzemiş canım.
Ananasa da benziyor.
2.
<laughs> Bir.
Ama ben 4 verdim. Belki takipçimizdir.
Ay hadi ya yazık. İki.
Belki takipçimiz Zeynep'tir.
Yok 2 evet 2.
İlk Oo.
İsimlerim... Yuh!
Wow.
5 net 5 bu arada. Aşırı emek
4.
Dört.
vermiş.
4 hak ediyor.
Bratz bebekli. Bratz miydi ya bu bebeklerin adı?
Ne bileyim. Şey, miydi Monster mıydı? Monster bebekler.
Monster. Monster High. Hmm.
Bu benimki şurada Z yazıyor. Sandım.
Sana torpil geski. Ye, torpil.
2. Bayağı güzel.
Ciddi misin?
Sen gör sana puan vermeyeceğim ciddiyim.
Bu benimki.
Bu da deli olmuş. Ters dondurma.
Benim. Anne bak bu Cadılar Bayramı bu da Cadılar Bayramı şapkası.
Külahı.
Hayır.
Aa ben puan veremedim.
Bu şapkası.
Ne? Örümcek balkabağı.
İyi yapmış.
Oo dört.
Ama iki verdim.
Hadi üç olsun.
Hak ediyor dördü hak ediyor. Yüzde yüz yani.
Lan ne alaka? Ben bile daha iyi çizmiş. Şaka yapıyorum.
Oylama sonuçları ve kazananlar.
Bismillahirrahmanirrahim. O bak.
Ben yokum.
Nasıl ya?
Ben de yokum anneciğim.
Nasıl olabilir?
Bana ilk bak o bey birinci olmuş.
Ben kaçıncıyım?
Ben dördüncüyüm.
Ben sonuncuyum.
Ya dördüncü çaça olmuş. Ben altıncıyım.
Ben ben de yedinciyim anne.
Ya. 75 puanım var şu anda.
Tamam bir sonraki ne acaba? Bir sonraki.
Zeynep nerede?
Evet Zeynep neredesin?
Gülüm, balım, canım cicim.
Hepimiz buradayız. Takipçimiz Zeynep yok. Neredesin Zeynep?
Anneciğim neden aramdan ayrılıyorsun? Gel alt katı gezek.
Dur.
Gitti geldi yere bak.
Dedikten sonra oyuna başlarız.
Aa.
<laughs> Hadi bismillah. Ne çıktı?
Tek boynuz.
Tek boynuz.
Tek boynuz. At çizeceğiz.
Unicorn.
Unicorn.
Unicorn evet.
Aynı anda dedik.
Unicorn. Bu arada ben siyah renk çizeceğim atımı.
Neden yeşil renkle şey yaptım? Mavi.
Pembe çizeceğim.
Çünkü unicornların %99.1'i biri demişim. 9'u o renk oluyormuş.
Nereden biliyorsun?
Çünkü unicorn gör görmedim. İronidir.
Bakmayın nasıl çizdiğime.
Ben bakmıyorum ki.
Panik oluyorum siz bakınca.
Neden? Neden panik oluyorsun anne manyak mısın? Ay ay ben kriz geçiriyorum. Unicornlar ağlıyor şu an. Benim resmimden dolayı.
He, tamam böyle oluyordu. Evet.
Ya bu ne? Ne biçim çizdim?
Neydi ya bu My Little Pony'de isimleri vardı.
Ben hatırlamıyorum.
My little pony, my little
Ben siz çocukken izliyordum onu.
Ben de izliyordum arkadaşlar.
pony.
Babyken.
Baby'yken izlersiniz. Ben de izliyordum sizin yüzünüzden. Sizin sayenizde.
Ya biz ne yapalım? Eskiden isimlerini ezbere biliyordum.
Aa silgiyi bırak.
Ee, ben şu an tek boynuzlu atımı yapmış olabilirim.
Tek boynuzlu atımın beyazlığını boyuyorum.
Ya dalga geçecekler ya benimle.
Benle daha çok dalga geçecekler.
Aslı benimle dalga geçecekler.
Yani ben şu an keçe gibi yaptım affedersiniz. Dıdıt.
Şimdi tek boynuzlu atın tek boynuzunu yetiştiremeyeceğim galiba. Evet yetişmiyor. Anne.
Son bir dakika.
Ha, sen de öyle çizmişsin okey.
Bakayım.
Fırçayı çok kalınlaştırdım. Ya hayır ya of.
Ya benimki çok kötü olmuş. Bekleyin.
İlk çizdiğim daha güzeldi.
İptal.
Boyayacağım derken için içine.
Yok ben hiç yapamıyorum. Tamam.
Ben de yapamıyorum. Al kırdın kırdın.
Yavrum.
Benimkine baksanız gülmekten ölürsünüz.
Asıl sen benimkine baksın.
Asıl benimkine bakın.
Seninki gene iyi. Benimki hiçbir şeye benzemiyor.
Keçi çizdim arkadaşlar ben. <coughs> 29 saniye kaldı eyvah tamamlayamamıştım.
Ay ama bastın.
Pardon.
Ben mi?
Çaça bastı. Şuraya da kırmızı saçlar yapalım.
10 ve bekle 10'dan geriye kaldığı zaman geri sayın.
Kırmızı yapayım dedim gene siyah oldu. Bu renkleri bir türlü ayarlayamıyorum.
9 8 7 6 5 4 3 2 1 Bırak. Yarım kaldı anneminki.
Ya olmadı.
Hadi bakalım bu tur için çok heyecanlıyım çünkü güzel çizdiğimi düşünüyorum.
Ne yapmışlar ya?
Bu ne?
Wow.
Güzel çizmiş ama 4. Bence daha ileri gelebilir.
Bence de dört.
Bence hiçbir şey yok. Ah.
Bence en iyisi bu.
Abi veremedim.
Bence de.
Hiçbir şey veremedim.
Sen misin?
Biraz lamaya benzemiş.
Dört veriyorum.
Saçmalama.
Tamam.
Üç ya. Üç üç.
Ben 5 verdim. Anacım çünkü o benim.
Üç hak ediyor ya.
81 olmuş. Ben bu. <coughs> Niye 3 veriyorsun? Ben sana 5 verdim. 2.
3 verdim dedin az önce.
Ya yalan söyleme anne 5 verdim.
Bak kaydı açarım geriye dinletirim. 3 verdim ben sana dedin.
Kardeşim dedi.
Hayır ya sen dedin.
Ya kardeşim sen demedin mi?
Bu benimki.
O kadar belli ki.
Ben bir verdim.
Kafiye yaptım orada. Kafiye.
Karşım sen kaç verdin bana?
Aa zaten 4 kişi katılmışız. Ben ikinci.
Kaçıncı oldun?
Üçüncüyüm.
4 kişilik sa- ya, savaşta da sonuncu olmayı nasıl başardın çocuğum ya.
Ben de dördüncü olmuşum.
Arkadaşlar üçüncü olmuşum. Hem de dokuz yıldız alarak.
Aa bizim ikimizinki de 13.
Nasıl?
O da 13 almış, ben de 13 almışım.
Annemi o zaman birinci olarak sayabiliriz bu turda.
Evet. Neden hiç kimse yok?
Beni de üçüncü olarak sayabilirim.
Neredesin anacığım?
Buradayım anacığım.
He? Anne gel aşağıda biraz dolaşak.
Takipçimiz nerede?
Arkadaşlar süre bitti. Oyuna başlıyoruz.
No.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
Ne yapıyorsun?
Fare.
Davet basmak istiyorum.
Anne fare çizeceğiz.
Davet edilmiş zaten.
Benim aklımda çok güzel bir tane fare var.
Zey Zey.
Ha.
Seni çizeyim mi?
Ya anne ya ben.
Sen küçük bir faresin çünkü.
Teşekkürler.
Ya kahverengi tonlarını bir bulabilsem. Bitti de bu iş. Bu arada bilgisayar faresi de çizebilirsiniz. O yaratıcılık çünkü.
O mantıklı ama çizmeyeceğim.
Lütfen bir zahmet çizme.
Benimki e, anne fare çiziyoruz.
Tamam ben ne çizdim?
Arkadaşlar bu şeye benzememiş mi? Noel Baba. <laughs> Vallahi biz bunu okuldayken akıllı tahtadan zar zor yapıyorduk. Annem çekti çizdi.
Neye?
Çok tatlı. Ben sana olsam 10 veririm. Çünkü annemsin. <laughs> Şaka yapıyorum canım. Annem de bayağı emek göstermiş. İki saniyede yaptı lan kadın. Ya güzel çizemedim ki. Kulakları var mıdır farenin?
Nasıl ama? Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Bir şey deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Sorun no problem.
Anne benimki nasıl olmuş? Bak.
Benimki çok güzel oldu.
Ya çok güzel olmuş.
Ya ben bir tek ben mi yan çizdim fareyi?
Nem nem. Nem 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 nem. Nasıl? Hmm.
Anne benim çok sevimli olmamış mı?
Çok tatlı olmuş. Bu sefer yapmışsın.
Arkadaşlar ilk bir gerçeklik yaşanıyor. Kardeşim güzel bir resim çizmiş annemin kararlarına göre.
Bir tane de burun çizeceğim ben buna da.
Benim sürem az kaldı.
Hadi oradan.
Hepimizin süresi az kaldı.
Benim resmim az kaldı diyecektim sürem dedim.
Bak bu bu resim bence net ikinci olur.
Nasıl yapsak? Süre bitti. Resmi tamamlayamadım.
Ben tamamladım. O son yıldızı çizmeseydim iyi olurdu.
Ben çok güzel çizdim.
Ya!
Aa, dört verdim.
O benimki.
Ben dört verdim.
Ben de dört verdim.
Beş.
Kiminki bu?
Ama gel anneminki.
Ben anneme dört verdim.
Ben beş verdim. Anne ikiye düşürdü puanımı.
Gördüm.
İki verdi. Bana beş ver tamam mı? Ben sana beş verdim.
Öyle yok. Torpil yok. Güzelse güzel. Kötüyse kötü.
Ya yazıklar olsun anne. Ben bir daha sana beş vermeyeceğim.
Ben haksızlık yapmam. Torpil asla yapmam.
İki verdim.
Ben sana beş verdim ama.
Yeah!
Arkadaşlar burada kakasını mı yapmış?
Ya yıldız yapmış. Yıldız ver demiş bana demiş. Bana demiş yıldız ver demiş.
Ben beş verdim.
Verdim işte.
Ya güzel olmuş.
Gönlümden koptu beş verdim.
Ne?
Bacım kedi mi çizdim fare mi çizdim?
Kediye benziyor daha çok. Hadi buna da iki verelim.
Ben de iki verdim.
Aynen kedi çizdiği için yani kedileri sevdiğim için. Net ben ikinciyim.
Dört kişi oynadık zaten.
Sıralamada varım ben. Üçüncüyüm.
Hmm.
Çaça üçüncü olmuş.
Ben kaçıncıyım? Sonuncu olmayı nasıl başardım?
Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz ve bildirimleri açın ki her video attığımızda haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.